Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Acaba zenginlikle zeka birbiriyle bağlantılı mı? Yaklaşık altmış bin erkeğin verilerinin analiz edildiği bir araştırmaya göre zengin insanlar kendilerinden daha az kazananlara oranla bilimsel testlerde daha az puan alıyor. İsveç'teki Linköping Üniversitesi, Almanya'daki Leipzig Üniversitesi, Hollanda'daki Amsterdam ve Utrecht Üniversiteleri ile İtalya'da bulunan Avrupa Üniversite Enstitüsü'ndeki bilim insanları tarafından yapılan araştırma sonuçlarına göre zenginlikle zekanın birbiriyle bağlantılı olduğunu görüşünün yeni yapılan bir araştırma tarafından çürütülmüş olabileceğini belirtildi. Araştırmaya göre en zengin yüzde birlik dilimde olan kişiler kendilerinden biraz daha az kazananlara göre bilişsel yetenek testlerinden daha düşük puan alıyor. Sevgili kardeşlerim, Nebi Sultanı Peygamber Efendimizin de vaaz ettiği bir hadiste Allah ilmi dileyene, malı dilediğine verir. Allah Teala son şeriat kitabı Kur'an-ı Kerim'de Zuhruf otuz ikide bakın Rabbimiz ne buyuruyor? Buyuruyor ki Rabbinin rahmetini onlar mı taksim ediyorlar? Biz onların dünya hayatındaki maişetlerini, geçimlerini aralarında taksim ettik. Onların bir kısmının derecelerini diğerlerinin üzerine yükselttik, üstün kıldık. Onların bir kısmı diğerleri emrinde çalışsın diye. Senin Rabbinin rahmeti onların topladığı şeylerden başka insanları çalıştırmayıp biriktirdikleri paradan daha hayırlıdır. Öyleyse araştırmaya baktığımız zaman zenginlikle zeka birbiriyle bağlantılı mı? Hayır değil. Kişilerin Allah'tan talepleri önemli. Rahman esması bütün insanlar içindir. Ama Rahim esması sadece Allah'tan ilim talep eden, kalben Allah'a ulaşmayı dileyenler içindir. Öyleyse görüyoruz ki insanların yaşadıkları hayat boyunca ulaştıkları sonuçlar tamamen Allah'ın onların kalpindeki taleplere bağlı olarak gerçekleştiğini görüyoruz. Onların zekaları ile ilgili değil. Eğer olay buysa o zaman bizim Rabbimizden ilim talep etmemiz lazım. Allah razı olsun.